Yukarı gel diyeceğim ama programım var diyorsun.
Evet. Başka zaman.
Çok teşekkür ederim Banucuğum.
Aa, lafını etme lütfen.
Sağ ol.
Kuzey'in işini de merak etme. Biz Güney'le bir şeyler planlıyoruz onun için.
Ay inşallah. Bir an önce toparlansa da biz de ileriye baksak.
Halledeceğim.
Ben de ilk fırsatta Cemre ile konuşacağım.
Ben didikliyormuşum gibi yapma sakın ama, tamam mı?
Yok canım. Ben anlarım durumu, ararım seni de.
Benimle de uğraşmasın artık. Güney'den de umudu kesin.
İşlerim ben onu. Sen üzülme.
Ay o kız için üzülür müyüm sence? Sadece canımı sıkıyor.
Sıkma canını. Ben halledeceğim söz. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Ay bavulları da alayım. Duymuyor.
Duymuyor mu, konuşmak mı istemiyor acaba? Hissetti belki de.
Saçmalama.
Bir hafta sonra çok geç kalmış olacaksın Simay. Kafanı taşlara vurmadan bir an önce hallet şu işi. Yarın hallet.
Şimdi keyfimi bozma. Düşünsene, Banu Sinan Er'in bütün gardırobu benim. En yakın arkadaşım. Kıskanma be, şaka yapıyorum.
Ha, ne kıskanacağım. Sen bu kızın arkadaşlığına çok güveniyorsun, ben ona şaşırıyorum. Ha, ben olsam neden diye düşünürüm.
Şu markalara bak.
Sırf bu kızın arkadaşlığını kaybetmemek için ayrılmıyorsun değil mi Kuzey'den? Çünkü ayrılırsan kankalık da bitecek.
Duymuyorum bile seni. Bütün gece bunları giyip çıkaracağım.
Güle güle giy. Karnın büyüyünce de giyersin. Sonra çocuk doğurduğunda evde giyersin, altını değiştirirken giyersin. Kusura bakma ama dostacı söyler Simay.